Burada alınan zevk
111 yorum, iyi iyi.
Ya. İyi mi?
İyi kanka, ne yapayım ya. Maymuna benziyorum.
<laughs> Daha ne? <laughs> Ne? Ne yapayım abi?
<laughs> Neydi lan?
Şakacı.
<laughs> Yazdığım şeylere bak. <laughs> Birinci sırada çıktı ama yine de.
Ha bu. <laughs> Ya bu ne biçim bir şey? Bunu sinema modu yap. <laughs> Ya yarıldım şimdi ya. Kaç dakika bu? 8 mi?
8 dakika.
Çok iyi. Çok iyi ya.
Şimdi buradan kalkıyoruz, nereye gidiyoruz? Gençlik Parkı'na gidiyoruz.
<laughs> Saçlara bak kanka.
Benim gençliğimin günlerinin geçtiği yerlerden bir tanesi. Hatta tek orasıydı.
Guti.
Şimdi o kadar çoğalmış ki maşallah hangisine gideceğimi şaşırıyorum. Ama öncelikle Gençlik Parkı'ydı. Yıllardan beri Gençlik Parkı'na gitmiyordum.
Kanka bu adam efsane şakacı ama ya.
Gençlik Parkı'nda bir şaka çekelim dedim.
Evet oğlum, inanılmaz.
Nasıl bir şaka olsun? Mesela son model bir araba getirelim.
Bunun bir tane karpuz atma şakası var.
Gençlik Parkı'nın kapısının önüne koyalım.
Evet.
Gayet hepsi ziyaretçi insanlar girecekler.
<laughs> Biliyorum.
Biliyorsun değil mi onu?
Tam kapıdan girdiklerinde orada da yazıyor. Gençlik Parkı 1 milyonuncu ziyaretçi ödülü bu araç. Gidelim mi buradan bir Gençlik Parkı'na?
Gençlik Parkı 1 milyonuncu ziyaretçi ödülü. Acaba bu muhteşem ödül kime kısmet olur?
1 milyona bak. 1 milyon.
<laughs> Kanka. Kanka ya.
Gidelim mi buradan bir Gençlik Parkı'na?
Bu nasıl 1 milyon oğlum?
Doğru doğru. 1 milyon yazıyor da.
Gençlik Parkı 1 milyonuncu
O 1 milyonda 3 tane daha sıfır yok mu?
Yok oğlum işte. 6-0-1 milyon.
Ha şurada da bir nokta var.
Oğlum sen.
Tamam tamam tamam.
Orada nokta olmasa da 6 tane sıfır var hacı.
Ya beynim kabul etmedi kanka. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar kardeşim, rahat ol.
<laughs>
<laughs>
Başlat.
ziyaretçi ödülü.
Oğlum araba da Mercedes herhalde ha.
Yok lan, Mercedes mi? Ha.
Mercedes dikiz aynasından anladım. Yani Mercedes'e benziyor.
Evet.
Ben öyle görüyorum. Sunroof manruf da var.
Mercedes, Mercedes.
Mercedes kanka bu.
Acaba bu muhteşem ödül kime kısmet olacak? İlk şakazedemiz Seyit Kümük.
Gel, adama bak geldi kanka.
Merhaba beyefendi, sizi böyle alabilir miyim?
<laughs>
Parkımızın 1 milyonuncu ziyaretçisi oldunuz ve bu muhteşem arabayı kazandınız. Neler hissediyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum. Büyük bir heyecan.
Yalnız ben ondan önce girdim parka. O değil, ben kazandım gibi geliyor bana.
Kanka adamın ya bunu ne yapacaksın oğlum? Bunu cebinde bunu
Kanka. Kanka ben ondan önce girdim diye. Odaya kazanana da soruyorlar, bilmiyorum ki diyor.
<laughs>
Değil mi? Siz mi girdiniz, siz mi girdiniz?
Evet.
Ben girdim ablacığım.
Yok ya, nereden sen girdin? Biz senden önce girdik,
Aha.
Allah Allah.
görmedin mi ya? E tabii ki ya. Allah Allah sen...
Kimi gördünüz sizden önce?
Hanımefendi çok rica ediyorum bir dakika. Şimdi bu araba bugün bu parka gelen 1 milyonuncu ziyaretçiye mi verilecek?
Evet, 1 milyonuncu ziyaretçi kim girerse buradan kim adım at?
Evet. Tamam ben girdim. Araba benim o zaman.
Ablacığım bir dakika. Kim girdi? Size bırakıyorum ben. Yani ben arabada niye değilim de yani kim girdi?
Ne? Niye? Kardeş niye yani sen biz önden yürürken sen gel.
Ya tamam kardeşim bir dakika ya. Ben bayana soruyorum.
Niye?
Ben kendime sormuyorum ya.
Tamam. Siz oralardan bilecek.
Allah Allah.
Hanımefendi ben girdim. Şey esnada ben girdim. Arabadan anahtarını alabilir miyim? Nasıl teslim alacağım onu söyleyebilirsiniz.
Allah Allah.
Yani ben şu an
Nasıl şimdi şu anda karar verecek? Yani şimdi şu anda sen kendi başına ben girdim diyorsun çıkıyorsun.
Şimdi sen daha gerideyken ben önden yürüyordum ya.
Allah Allah. Ya bırak Allah'ını seversen ya.
Ne bırakacağım? Hanımefendi şimdi bu arabayı alabilmek için neler yapmam gerekiyor? Siz bana onu söyleyin.
ama ben şu anda karar veremedim. Siz mi girdiniz, siz mi girdiniz?
Ben girdim ablacığım ya.
Bunun karar...
Kendisi kendi başına ben girdim diyor ya.
Aranızda karar verin ve bana net bir şey söyleyin.
Ben şimdi şu anda burada çekiliş olduğunu bile bilmiyordum. Ben buradan girdim, bayan beni çağırdı.
Seni nereden çağırdı ya? Biz arkadan geliyorduk, senin de arkandan beni çağırdı.
Ablacığım siz kendiniz çağırma şey etmediniz mi? 1 milyon kişinin içinde siz girdiniz buraya diye. Evet. Tamam.
<laughs> Dediği şey öyle şey demedi ama.
Allah Allah.
1 milyon kişinin içinden girdiniz diyor.
Ya yapma bunu ya.
Niye yapmışım bunu ya? Kısmetmiş de işte. Şans bize girdi. Sen geldin arabadan Mercedes'i gördün tabii pat diye kapmak istiyorsun. Bu numaraları vermezler. Hanımefendi.
O zaman sen niye yiyorsun numarayı?
Ben niye arayacağım?
<laughs>
Ha, yok canım.
Hanımefendi.
<laughs>
Laf sokmaya bak. <laughs>
Alakası yok oğlum.
Kapmak istiyorsun. Bu numaraları vermezler. Hanımefendi.
O zaman sen niye yiyorsun numarayı?
Ben niye arayacağım?
BBC'de çok iyi konuştuğumu zannettikten sonra benim söylediğim cümle.
Tabii pat diye kapmak istiyorsun. Bu numaraları vermezler. Hanımefendi.
O zaman sen niye yiyorsun numarayı?
Ben niye arayacağım?
Ha, yok canım.
Hanımefendi bu konu hakkında niye kimse verecek?
Kimseye vermeyin o zaman. Hadi. Tamam ben girdim.
Hanımefendi ben girdim, ben girdim.
Ben girdim.
Sen nereden girdin ya? Sen normal yolcu olarak girdin.
Allah Allah.
Kanka adamı kışkırtma çekiyor.
Hanımefendi bu konu hakkında bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, evet.
Hanım.
Yani bu kadar millet keriz mi şimdi şu anda burada insanlara?
Niye ya? Allah Allah. Onlar girmemiş.
Ya şimdi şu anda bu kadar millet keriz dese, bu kadar insanın içinde sadece sen mi akıllısın?
Niye ben akıllıyım? Onlar girmişler
Ne alaka lan bu?
Bırak Allah'ını seversen ya. Ben girdim ablacığım.
997, 998. Hanımefendi çok teşekkür ediyorum.
Ben de bunu kabul etmiyorum. Ben bunu kabul etmiyorum. Ha ben bunu kabul etmiyorum.
Niye kabul etmiyorsun?
İşte.
Hanımefendi bu konu hakkında mikrofonlar bir şey söyleyebilir miyim?
Bayağı kabul etmiyorum ya.
Şimdi bu nazik bir kere Gençlik Parkı'nın bu nazik davranışı için çok teşekkür ediyorum.
Adamın bakışa bak.
Hayalim zaten böyle bir araba almaktı.
Kendi
Allah razı olsun. Sağ olun.
Ya zaten bütün hayallerin zaten gerçek oldu. Buyur al.
Alacağım tabii.
He.
Sana mı yedireceğim arabayı?
Ben kendim yemiyorum ki. Ben de sana yedirmem bu arabayı.
Nasıl yedirmezsin bana?
Bayağı yedirmem.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ben bilirim. Sen nerede oturuyorsun?
Oğlum adamın saç fena lan Fevzi.
Şimdi devlet sadece sana mı verecek bu Mercedes'i?
1 milyonuncu benim kardeş.
Şöyleli.
1 milyonuncu benim.
Hayır hayır.
Evet.
Hayır.
Arkadaşlar 1 milyonuncu kim ya?
Hayır hayır.
Kim ya?
Hayır hayır. Hayır.
Ha, bunlar da taraftarların değil mi?
Buyur. Ben ne taraftar olacağım ya? Buyur buyur. Benim anam değil babam değil bu kadar millet.
Ha.
Aha.
Allah Allah.
Ha. Nasıl?
Arkadaş. Ya bu kadar millet benim anam değil babam değil.
Hadi hadi.
Sen kendi başına ne havalara giriyorsun kardeşim?
Nasıl gaza geldi?
Allah Allah.
<laughs>
Kanka arabanın peşinde.
Ortak mı alalım? Abi girme suratına abi.
Nasıl? Ya şimdi şu anda sen var ya.
Evet.
Senin zengin olduğun belli. Bak bu arkadaş.
Bir dakika. Arkadaşlar buyurun. Bir dakika.
Allah Allah.
Ya esnafa sorun, bu kadar kim insanlara sorun. Ben kendi kendime karar vermiyorum ben.
Bir şey soruyorum.
Ha.
Tespihe bak.
Ben girdim diyenler beni alkışlasın.
Ha. Buyur.
Buyur. Ne oldu?
Tamam.
Bu arkadaş. Bu arkadaş girdi diyenler.
Ne oldu?
<laughs>
Yapma ya, gözünü seveyim ya. Gençtim ben senin yaşına değildi. Ben senin insanlığına değildi. Ben senin yaşına bağışlıyorum ya.
Tabii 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 tabii.
Bırak ya Allah'ını seversen ya.
Oğlum
Yaşına göre hareket
Kanka bu adam
kanka adam bütün cümleleri yanlış kuruyor, inanılmaz lan.
alfabedeki 10 harfle konuşuyor.
Oğlum
Şey gömlekli adam. Her şey yanlış oğlum.
inanılmaz. Bütün cümleler yanlış. Bütün kelimelerin sonundaki harf de yanlış. I yerine paso A koyuyor.
etmiyorsun ya.
Burada bulmuşsun bu kadar milleti alkışlatıyorsun.
Ya ben ne alkışlayacağım ya? Bu kadar millet benim neyim ya?
Arkadaşların.
Arkadaşlarım mı?
Evet belli. Neyse hanımefendi lafı bırakalım.
He, al bakalım, alabiliyorum hadi. Hadi alabiliyorum hadi.
Neye?
Bin bakalım, binebiliyorum hadi.
Adamdaki özgüvene bak.
Hadi.
Niye biner niye bilmesin?
Ben de öbürüne binerim buyur.
Kitlesin, kitlesin arabayı. Kitlesin arabayı. Buyur anahtar bende.
Kilitlediler.
<laughs> Sigara yakmış.
Arabanın kapısı kilitli.
<laughs>
Seyit abi bu ya. Hiç arabayı yedirir mi? Dayan Seyit abi. Araba senin.
Allah Allah. He.
Açalım gel.
Sen neye giriyorsun ki?
Bu anlaşmaya bir varmamız lazım.
Sen neye?
Aranızda bir çözüm bulmanız lazım.
Açtık şöyle.
Abicim bak.
Açıldık şöyle.
Arka birazcık şey yapalım, bir müsaade edelim bakalım.
Abi bir dakika. Çıkalım şöyle yukarı.
Bir müsaade
Ha.
Şimdi bir dakika.
edelim.
Yukarıya çık.
Ben size anlatacağım. Arkadaşlar şu yolu açın.
Ha.
Gel bir dakika.
Ben seni burada bekliyordum. Ben seni gördüm burada. Ben seni gördüm. Ben geri girmez sen de girdin ardımdan.
Gel isminiz ne?
Ya bırak benim Seyit.
Gel bir girelim oradan. Gel bir dakika.
Ya neye gireceğim ben ya?
Anlatacağım sana hanımefendi, anlatayım mı?
Tamam evet lütfen bir anlaşmaya bir ortak bir
Ben defile mi düzenliyorum ben burada?
Gel bir gidip gelelim.
Etraftakiler nasıl eğleniyor baksana.
Ya abicim ben burada defile mi düzenliyorum?
<laughs> Adam tanıyorlar onlar. Bu adam
Neyse uzun lafın kısası.
<laughs>
tanıyamadılar bunu.
He, uzun lafın kısası buyur. Sana bırakıyorum hadi.
Sağ ol kardeş, Allah razı olsun be.
He, sana bırakıyorum değil mi arabayı? Ya bu kadara kerizim değil mi? Adam uyanık sanıyorsun.
Bu adam kanka adam konuşmayı bilmiyor.
Kendin o kadar uyanıksın değil mi? Ankara'nın en uyanığı sensin.
Kaçın şu arabayı bir göreyim, şu arabayı bir göreyim.
He?
Bir abone geldi de göremedim kimdi.
He, gör de buyur. Ben de görüyorum yüzünü.
Abi.
İşine giremedikten sonra.
Emre Bey.
Emre Bey hoş geldiniz.
Emre Bey teşekkürler.
Abi.
Doğru değil mi kardeş ya?
<laughs> Emre Bey hoş geldin.
Ya bu kadar devlet yani şimdi şu anda koca devlet sadece seni mi gördü bu Ankara'nın içinde?
Kaç model kardeş?
Ne diyor amına koyayım?
He, 2010.
Oğlum ne alaka devlet mi?
2010. Nereden anladın?
Ben biliyorum.
Arabacı mısın?
Evet.
Güzel.
He.
2010'muş araba. Teşekkür ederim, sağ olun.
Güle güle kullan.
Şimdi ben ne zaman teslim alacağım arabayı?
Ha yavrum sen onu hayalinde kur. Havada bulur sen o arabayı unut.
Ben.
Evet tabii.
İlk defa doğru cümle kurdu.
Bravo bravo, adamınızı iyi bulmuşsunuz, tebrikler.
Ben adamı ne bulacağım ya? Bunlar kim ya? Ben tanımıyorum etmiyorum ya. Gençlik Parkı'na her hafta geldiğim bir yer ziyaretçiyim ben ya.
Ben ilk defa geliyorum hayatımda.
Tamam gel. Hoş geldin buyur.
Ya
<laughs> Adam çok iyi bir adam lan ama bu çok iyi bir adama benziyor.
sen onu boşa silme silme. O devletin malı.
Evet, çok iyi bir adam. Devletin malı ne alaka ya?
Bir poz verebilir bir fotoğrafımı çeker.
Kanka.
Buyur çek. Ben çekeyim, gerek yok. Buyur abi fotoğrafını bir çek ya.
Abi ben diyorum araba abi.
Fotoğrafını çekeceği şeye bak.
Nasıl fotoğrafını çek ama?
Bende kaldı canım abi.
<laughs>
O adam lazım bana abi be.
Kanka kamerayla fotoğrafını çektiriyor.
Çekeyim mi bir çek? Baksana heyecanından bacaklarım bile titriyor.
Titrer.
Niye?
Titrer.
Niye?
Anahtar olunca senin bacaklarını.
Senin o Mercedes'e binmeye hayalin yok.
Ben bineceğim, sen de arkadan.
Ne?
Niye?
Anahtar olunca senin bacaklarını.
Hayalin yok.
Senin o Mercedes'e binmeye hayalin yok.
Ben bineceğim, sen de arkadan geleceksin, tozlarını sileceksin arabanın.
Oğlum bu hangi değil <laughs> kanka bu kendi dilini bulmuş.
Yok yok.
Evet.
Ben öyle paspası çoktan sildirdim ben onu.
Böyle.
Evet. Ya arkadaş bak.
Buyur kardeş. Buyur kardeş.
Abi bak.
Adam çok iyi bir adam lan.
Sağ ol.
Tanıdı oğlum, tanıdı.
Bak.
Buyur canım benim. Şöyle gel.
Mümkünse.
Mümkünse.
Bak zaten benim canım burnumda. Beni bırakır mısın şöyle? Bak zaten herkes ilgilen.
Aha.
Arkadaşı bir alkışlayın.
Ağlıyordu lan.
Adam oğlum, adam normal hayatın bunalımında.
Eğer bu bir şakaysa
Çetin Çiftçioğlu benim adım. Beyaz TV şakacı.
Oğlum adam ağlayacaktı lan neredeyse.
Fevzi adam süper adam lan.
Adam müthiş adam. Ben çok sevdim.
İzliyor musun şakacıyı?
Evet, inanılmaz bir adam. <laughs> Şakanın hayvanatlığı fena ya. Ne bu?
Ne dalga geçeyim abi işte kızların deve ya.
<laughs> Ben bunu biliyorum.
Otogara kadar götürürler. Kastamonu'ya gidecek. Aç kapıyı abi. Aç kapıyı, sok içeri.
<laughs>
Bu var ya, tarihin en büyük şakası.
Ya sen ne yapıyorsun hemşerim?
Deveyi sokuyor ya. Benim adamım o ya. Deveci. Deveyi götürecekler. Otogara kadar götürürler mi abiciğim ben?
Deveyi nasıl alacak bu arabaya? Dalga mı geçiyor?
Alır.
Dalga mı geçiyor?
Ne dalga geçecek mi abiciğim ya? Koyuver şuradan. Sok içeri. Sok kapıyı.
Kapatır mısın şu kapıyı ya?
Ya niye kapatsın kapıyı be abiciğim işte bilsin.
Kanka içeri neyi ciddi çekiyorlar?
Al içeri. Sok içeri.
Ya dalga mı geçiyorsun sen ya?
Ne dalga geçeceğim be abiciğim ya? Otogara satmışız etmişiz, ekmek paramızı almışız. Sen de koyuver işte götür sen yolunu mu?
Sen bir tır çağır, tır tır.
Tır mı?
Tabii.
Araba gelmiş taksi be işte. Al içeri, al şu kapıdan. Ver bakayım, uzat.
Ya sen ne yapıyorsun hemşerim ya?
Ver şey şunu.
Bıraksana şunu ya.
Ya deveyi sokacağız abi ya.
İn bakayım aşağı. İn hemşerim ya.
Ver ipi abi, sana ön koltuğa koyalım istersen abi.
Babam alır mı bunu ya?
Oğlum bu nasıl bir şaka lan?
Alır abi ya. Ne almasın abi?
Manyak mısın nesin ya?
Ben manyak olur muyum abi? Baksana satmışım içmişim güzel kardeşim.
Ön koltuğa alalım diyor.
Kastamonu'ya gidecek. Otogara kadar götürüver, bırakın.
Kardeşim bunu alır mı sen?
Kastamonu'ya gidecek.
Dalga mı geçiyorsun benden? Senin kafan mı iyi, benim kafam mı iyi?
Abişim benim kafam ne iyi olacak mı abişim ya? Biz ekmek paramızı getirmişiz, deveyi koymuşuz. Koyuver işte 34 D, U90 koyarsınlar. Otogara kadar, otogara Kastamonu abi.
<laughs>
Ver ipi.
Polis mi çağırayım yani? Beyefendi. Yani ile polis mi çağırayım?
Abi ne?
Ha?
Oğlum bu da çok iyi adam.
Polisle ne işimiz var be abişim yok koy.
Nereden bulmuş bu iyi adamlar lan?
Koyacağım şimdi. Beni hasta
Oğlum yani araştırma yapıyor olabilirler. Ben sana söyleyeyim. Bu, oğlum sokmaya çalıştığı şeye bak içeri. Taksiye.
Diziye geçelim.
Geçelim. Ne diyor chat?
Niye geç cevap verdin? Bir anket yapsana, diziye geçelim mi diye. Bak en son
Değerlendiremedik.
Ben mi niye geç Ha bu işte bu.
nerede kalmışım kanka?
Kanka bu böyle bir şaka olamaz oğlum.
Bunu izlerken nerede kalmışım?
Seyit abi. <laughs>
Karpuz dolu kamyonet şakacının milli mekanlarından Bakırköy sahildeki Japon kafenin otoparkına gelip park ediyor. Her şey buraya kadar iyi ve güzel. Güzel de bu kamyonet nasıl boşaltılacak?
Karpuzları boşaltacağız, ben de sana 10 milyon vereceğim, tamam mı? Al, geç.
Tamam diyor.
10 milyon vereceğim dedi değil mi?
Aha.
Geçsene şuraya. Geç ileri, ileri geç. Tut.
Şimdi pas düzeltti, baktı çevresine. Sağ kanadı tercih ediyor. Harika paslaşıyorlar.
<laughs>
İstediği toplarla buluştu, ceza sahasında karşı karşıya. Düzeltti, baktı çevresine. Fırtına gibi başladık maça.
Ha?
Çok hızlı atıyorsun diyor.
Nasıl hızlı atıyorsun aga ya? Boşaltacağız.
Ceza sahasında karşı karşıya. Boşta kalan top.
Ne yaptın aga? Ne yapıyorsun aga ya? Koy kenara.
Müthiş bir koşu yaptı. Pas hatası.
<laughs> Baksana nereye değiyor.
Müthiş bir koşu yaptı. Pas hatası yine.
O kafasında patlıyor.
Koy.
Yine çok, çok tehlikeli bir vuruş. Çok tehlikeli bir vuruş.
<laughs> Nereden geliyor karpuz? <laughs> Hepsini tuttu lan.
Çok iyi şu ana kadar.
Çok tehlikeli geldi çünkü yerde sekti top. Evet. Aşabilecek bir toptu.
<laughs>
Bir ikinci hareket.
Tut. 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 Tut.
Çok tehlikeli bir vuruş. Çok tehlikeli bir vuruş.
<laughs> Nereden atıyor kanka?
Dönebilecek mi? Döndü. Vurdurmayın. Orta geliyor.
Tut.
Alttan gelen sese bak.
Tut.
Savunmada zamanlama hatası değerlendiremedik.
<laughs> Çocuk öldü lan yorgunluktan.
Mahvoldu oğlum.
Sana bir kamera şakası yaptık. Yok abi. Vallahi billahi.
Nerede kamera?
Tam onun içinde.
Sert bir hareket.
<laughs>
Kanka kafasına çarptı adamı. Ya şakaların hayvanlık derecesi çok iyi ama.
Evet.
61 mi?
61 değil miydi?
Hı.
60 60?
61.
62 değil.